İmam Rabbani Hazretleri mektubatta şöyle buyuruyor. Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri adedincedir. Efendiler, dünyada bulunan mahlukatın, yani yaratılmış varlıkların, hayvanatın sayısını sayabilen var mıdır? Bir belgesel seyrettim yıllar önce, hiç unutmam. Sadece bir örümcek cinsinin on bin farklı cinsi var. Örümcek, bir hayvan bu. on bin ayrı örümcek cinsi var. Dünyada tespit edilebilmiş. on bin cins ayrı. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir kudret? Bu nasıl bir ilim? Bu nasıl bir yaratış? Bu sadece bir hayvan, örümcek. Bak diğer hayvanlardan bahsetmiyorum. Yeryüzünde hayvanların sayısını sayabilen, biz kesin olarak tespit ettik ki dünyada inekti, eşekti, attı, böcekti. Bunların tamamının sayısı iki yüz altmış dört trilyon üç yüz kırk beş milyon. Dur diyebilen bir ilim dalı çıktı mı? Sayamazsın. Hayvanatın miktarını sayamazsın. Allah Teala Kur'an'da söylüyor. Yeryüzünde size verdiğimiz nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız, sayamazsınız. Gücünüz yetmez. Şimdi imam diyor ki, yarattıklarının nefesleri adedincedir. Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri adedincedir. Bırak mahlukatın sayısını, onların nefeslerinin sayısı kadar Allah Teala'ya götüren yol vardır. Kardeşler, imamın bu sözüne dayanarak hiçbiriniz kendi yolunuzda olmayan, ehli sünnet olan ama kendi yolunuzda olmayan insanlara sakın ola ki tek yol bizim yoldur, sizin yolunuz batıldır demeyin. Çünkü Allah'a götüren yollar milyonlarcadır, binlercedir. Binlercedir. Ayet-i kerimede ne buyuruyor Mevlamız? Bizim yolumuzda savaşanları yollarımıza eriştiririz. Bir, parça parça gideyim. Bizim yolumuzda savaşanları. Ne demektir bu? Allah'ın yolunda cihad eden, onun yolunda ilim öğrenen, onun, onun yolunda öğrendiği ilimleri insanlara ücretsiz dağıtmaya çalışan bir adam olduğun zaman Allah seni yollarına eriştirir. Yollarından mana nedir? Kendini bilme yolu, kendine yakın olma yolu, kendini tanıma yolu, peygamberine aşık olma yolu, sahabiye benzeme yolu, cennetin yolu. Bunlar Allah'ın yollarıdır. Bir yolda sabit ve daim olduğun zaman ve diğer yollarda olan, diğer doğru yollarda olan insanları eleştirmediğin, aşağılamadığın zaman, kibir yapıp sadece ben varım demediğin zaman Allah seni yollarına eriştirir.
Bu da yolların çok olduğunun delillerinden bir tanesidir. Bu yollardan bir tanesi nedir? Nakşibendi yoludur. İslam tarihinde on iki tarikat vardır. dört hak mezhep, on iki tarikat. on iki tarikatın on ikincisi hangisidir? Bizim içinde bulunduğumuz, mevcudu olduğumuz, dervişi olduğumuz Nakşibendi tarikatı. on bir tarikat gelmiştir. Nakşibendi tarikatı en son gelmiştir. Piri kimdir? Ebu Bekir Sıddık'a dayanır. Ama ismini aldığı veli Behaeddin Nakşibend Hazretleri'dir. Allah Teala bu velinin yolunda ayaklarımızı sabit kılsın. Amin. Ehli bid'atten, sapıtanlardan etmesin. Amin. İmam Rabbani'nin demesine göre bu yollar çok fazla, sayısı sayılamaz. Bundan dolayı dervişe burada büyük bir ibret düşüyor. Sakın ve sakın ola. Ben şu tarikata giriyorum, arkadaşım şu tarikata gidiyor. Benimkisi doğru, bu arkadaşımınkisi yanlış demesin. Ehli sünnet olduktan sonra, dört hak mezhepten birine tabi olduktan sonra bunların tamamı doğrudur. O da Allah'a gidiyor, sen de Allah'a gidiyorsun. Hiç kibir yapmana gerek yoktur. Ama burada şu vardır. Allah Teala bazısına bazısından daha fazla nimet vermiştir. Behaeddin Nakşibend Hazretleri buyuruyor ki, bizim nispetimiz bütün yolların nispetinden üstündür. Allah Nakşibendi yoluna hepsinden daha fazla nispet vermiştir. Bu kelamdaki nispetin manası şudur: feyiz ve ilahi yardım. Feyiz ve ilahi yardım bir kulun kalbine geldiği zaman o kulda ibadete karşı bir iştiyak, Allah'ın emirlerini yerine getirme konusunda bir rahatlık, bir kolaylık husule gelir. otuz yaşına gelmiş ve alnı secdeye gitmemiş bir adam iki tane sohbete gider. Oradan aldığı feyizle, rahmetle ve iştiyakla, bir nispetle namaza başlar. Bu yolun, yani silsilenin vermiş olduğu bir muhabbettir, bir rahatlıktır. Allah hayırlılarla, gece gündüz Rablerinin rızasını isteyenlerle beraber olduğu için o kul, onun kalbine bir nispet verir. O hayırlı kulları, sadık kulları vesile kılar. Bunu başka bir ayette teyit edeyim. Bana uyanların yoluna uy. Lokman suresi. Bak Allah Teala biz kullarına diyor ki, bana uyanların yoluna uy. Bana uy demiyor Allah Teala burada. Peygamberime uy da demiyor. Bir genelleme yapıyor ve şöyle diyor. Bana kim uyuyorsa salihler içinde, diğer ayette zikrettiğim Allah'ın rızasını yalvararak isteyenler içinde bana uyduğunu gördüğün kim varsa sen onlara uy. Onlar seni bana getirir.
Sadıklarla beraber olursak kurtuluruz. Hevamızla beraber olursak şu ayete muhatap oluruz. Hevasını ilah edineni gördün mü? Ona sen mi vekil olacaksın ya Muhammed? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ona sen mi vekil olacaksın? Şimdi adam keyfine göre bir din uydurmuş, hevasına göre bir yol çizmiş. Hiçbir hayırlı cemaatte, ehli sünnet cemaatte değil, keyfinin cemaatinde kafasına göre yeni bir din uydurmuş. Peygamberin yolundan ve salihlerin yolundan ayrılmış. Şimdi Allah Teala peygamberimize diyor ki, buna sen mi vekil olacaksın? Sen mi bunu kurtaracaksın? Bu senin yolunda değil ki. Sen niye bunu kurtarmanın peşindesin? Sen niye kendini yıpratıyorsun? Bu sana kucak açmadı. Bu sana ölü diyor. Bu peygamber benim gibi bir insandır diyor. Sıradan bir adamdır diyor. Sen niye buna şefaat etme gayretindesin? Bu Allah'ımızın Efendimiz Aleyhisselam'a yaptığı ihtardır. Her şey yerli yerince olmak zorundadır. Hak edene hakkı verilir. Ama peygamberi tanımayana, o da benim gibi sıradan bir insanda bir postacıydı. Mektubu bıraktı, çekti gitti, işi bitti diyen adama Allah'ın peygamberi şefaat etmez. Şefaat etmeyenlerin, şefaat etmediklerinin burnu yerde sürter. Hem bu dünyada hem öbür dünyada. Bak Allah'ın peygamberini her gün aşağılıyorlar. Bu burnu yerde sürtünüyor demektir. Bundan daha büyük bir çarpılma olamaz. Binden fazla mucizesi kayıtlı olan bir peygambere onun hiçbir mucizesi yoktur diyor. Profesör adam. Çarpılmış. Çarpılmış. Efendiler, Allah bu salihlerin, bu hayırların yolundan bizi ayırmasın. Bu salihler o kadar önemlidir ki bak, Yusuf Aleyhisselam ölmeden önce nasıl dua ediyor Kur'an'da? Teveffeni minel müslimin. Ya Rabbi, teveffeni minel müslimin. Beni Müslüman olarak öldür. Hepimizin hafızasına nakşetmesi gereken bir duadır bu. Allah'ın peygamberi imanlı gideceği kesin. Ama duaya bak. Teveffeni, beni vefat ettir. Minel müslimin. Müslümanlardan vefat ettir. Ve elhikni mines salihin. Ve beni salihlerin arasına kat. Ya senden daha salih var mı? Sen peygambersin. Allah'ın peygamberi niye Kur'an'da böyle dua ediyor? Bize örnek veriyor. Allah peygamberinin ağzından bize örnek veriyor. Bu peygamber olmasına rağmen bu benim hayırlı kulum, salih kulum, salihlerle beraber haşrolmak istiyor. Ey benim garip kulum, ey benim peygamber yapmadığım sıradan kulum. Sen tek başına mı gelmek istiyorsun mahşere? Allah bize bunu anlatmak istiyor.